Alp abi?
Ya bugün kazanan çıkmadı. Şöyle çıktı kazanan aslında. Dostluk kazandı. Yani maç içinde tatlı bir sert e, rekabet vardı. O keyif verdi her iki takıma da. Ama hani centilmenlik sınırları içerisindeydi. Yani centilmenlik kazandı diyebiliriz. Yani rakip ciddi bir takım. Ee, yani sezon başından beri maçlarını izliyoruz. Çok organize geliyorlar. Çok disiplinli geliyorlar. E bunu biliyorduk. E bizim de sezon başından beri kırmaya çalıştığımız bir şanssızlığımız var.
Evet.
Yani maçı kazanma noktasına getirip e, bazen kendi elimizle, kendi hatalarımızdan hep e, basit mağlubiyetler aldık. E, bugün bunu kırmak istiyorduk. Yani puan ya da puan alanlar almak istiyorduk burada. E, böyle güçlü bir rakipten bir puan aldığımız için açıkçası e, sevinçliyiz. Bir yandan da üç puanı da elimizin itiyle biraz ittik. Bugün biraz ittik gibi geldi. O yüzden de biraz üzüntülüyüz açıkçası.
Peki abi, e, rakip takımın oyun tarzını nasıl değerlendirirsiniz?
Yani rakip e, ayağa pas yapan, birbirini tanıyan, zaten bildiğim kadarıyla Kocaeli şampiyonu olarak buraya gelmişler. E, güçlü, yani hepsinin ayağı iyi. E, birbirlerini tanıyorlar. E, bunlarla oynayabileceğimiz, bu tip takımlara karşı oynayabileceğimiz en iyi oyunlardan birini oynadık diyebilirim bugün. E, ve onlara da bundan sonra başarılar dileriz.
Peki takımınızdaki bu- bugün en dikkat çeken oyuncu sizce kimdi Alp abi?
Bugün en dikkat çeken oyuncu bence e, İbrahim abiydi. Orta sahada biz onu sezon başından beri geride oynatıyorduk. Aslı, asıl mevkisi İbrahim abinin e, orta sahadır. on numara oynar. Yani bugün orta sahada takımı tam anlamıyla e, yönetti diyebilirim açıkçası. Ondan beklediğimiz performans bizim hep bu.
Peki son olarak e, takımınızı sezon sonunda nerede görüyorsunuz? Hedefleriniz nelerdir?
Ya şu an için hedefimiz yani kendimizi birkaç sıra daha yukarı atıp e, en azından küme düşme potasından uzak tutmak istiyoruz. Öncelikle hedefimiz bu. Sonrasına da artık bakacağız diyebiliriz. Çünkü hani artık sezonun ortasına doğru gelmeye başladı. Ee, bundan sonra çok daha ciddi, çok daha yani bütün takımlar ciddi burada. Kimse yanlış anlamasın. Çok daha iyi organize olmuş takımlarla maçlarımız var. Ee, mümkün olduğu kadar kendimizi üst sıralara atıp biraz bir an evvel alt sıralardan uzaklaşmak istiyoruz.
Peki size bu yolda başarılar diliyoruz tekrardan.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.